Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, HexPfarm kanalının yepyeni bir farm videosuna hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuz yine Eslant'ın garip slotları olan şu Barbarian King var burada. Bir de yanındaki minyonlar var. Bunları birlikte dönmeye çalışacağım. Fakat burada ufak bir sıkıntımız var. Etrafa dönemeyeceğim. Öyle bir ayarlamam lazım ki şu direklere takılmasın. Şu an hiçbir şey koymadım. Malis vesaire. Önce bir şöyle bir başlatalım. Bakalım ne hızla dönüyoruz, nasıl yapıyoruz. Burada mana tasarrufu yapma şansımız anladığım kadarıyla yok. O yüzden şuraya şöyle şunu ekleyeceğim. Bilmeyen arkadaşlar vardı, soranlar vardı. Başa nasıl mana tasarrufu yapıyorsun diye. Evet, bu şekilde başa 51 skill'i koyarsanız bir nebze olsun mananızı tasarruf ettirebilir. Hatta şöyle Helink'ini de koyabiliriz. İki tane birden 51 koyarız. Minimum 72 skill'e döneceğiz burayı. O da bize mana tasarrufu sağlayacaktır. Yine biz Malis'imizi koyalım. Malis'te kullanabilirsek iyi olur bizim için. Şöyle, ama burada şöyle bir avantajımız var. Sanırım küçükleri kestiğimizde mana tasarrufu sağlıyoruz. Aa, çok iyi. O zaman biz bu şekilde yapalım burayı. Büyükten mana zararı etsek bile küçükler bizim manamızı dolduracak gibi gözüküyor. Şöyle bizim bu arada otoperimiz bitmiş. Hayda, o zaman arkadaşlar ben bir iki dakika periyi alıp tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, <laughs> yukarıdakini görmeyin. <laughs> Maalesef bir denerken kafam daldı. Orada arkama önüme bakarken öldüm gitti. Çok da önemli değil. Yapacak bir şey yok. Zaten farm karakteri olduğu için ben çok expe takılmıyorum. Öncelikle şurada ben AFK'yken selamlarını yeten Ankara 06, No Fat, Blind Archery, neymiş diğer I Am Crave, PHD, HQ, X-Literate, Monica ve Daka Paşa arkadaşlarımıza desteklerine ötürü çok teşekkür ediyorum. Şöyle şunları kapatayım. Hızlıca itemlerimizden bahsedelim. Reb 16 bir Smite Hammer'ımız var. 19K Durability bir Morning Star'ımız var. Int 8 artı 8 10 Int basılı çitin setimiz mevcut. Belt of Intelligence artı 2, Goddess artı 1, 12 int veren bir küpe ve VS artı 1'imiz mevcut. Bu şekilde kitapla atağımız 2595. Biliyorsunuz patoslarımız bitti. Şu an için patos koymayı düşünmüyorum. Duruma göre tabii ilave edebiliriz. Az önce karakter öldü. Ben bakınırken nasıl öldüğünü de anlayamadım açıkçası. Şöyle biraz kalsın. Bizim önceliğimiz şu büyük mobu kesmek ama boş durmasın. O süreçte oranından respawn olana kadar yanındakileri kessin istiyorum açıkçası. O yüzden böyle bir şey yaptım. Fakat şu direkt bizim işimizi bozuyor. Bu direkt maalesef ki takıldığında bizim ölümümüze sebebiyet verecek.
Evet, güzel. Şöyle hala bunu topluyor. Bunu demek ki loot'u daha da yüksek. Bu niye böyle ya? Normalde böyle şeyler almaması lazım. Şöyle 200'ü 755 yapalım o halde. Muhtemelen bu şekilde kurtaracaktır. Evet. Muhtemelen yine benzer bir durum oldu az önce de. Şu buraya takılmaması gerekiyor. Ha pardon. Moblar şeyden etkilenmiyor. Oo, bu çok büyük dezavantaj şu an bizim için. Biz Draenor'a döndüğümüz anda işimiz çok zor. Moblar TS'den etkilenmiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım, küçültelim. Önceliğimiz büyük mob olsun o zaman. Diğerlerine çok da umursamamak lazım. Şöyle bir Halberd artı 2 attı. İlk defa böyle bir item görüyorum. 2 artı 2'sini hiç almamıştım daha önce. Ne alakaysa. Şöyle bakalım ne olacak. Bakın şuradaki mob vuruyor, görüyor musunuz? Çok enteresan ya gerçekten. Gelsin bakalım yerine. Burası bizi biraz zorlayacak gibi duruyor. Orada şunu kessin. İlk defa TS'den işlemeyen esnaf mobu görüyorum. Normalde TS'yi esnaf mobları pek yani görüyorlar, illaki kullanıyorsunuz. Enteresan. Neyse biz güç belada olsa buraya döneceğiz artık. 3 saat 5 saat bilmiyorum nasıl olur. İlla ki döneceğiz. Ben bir hızlandırılmış kesim alayım. Ölmezsek inşallah. Sonra tekrar görüşürüz. Ya bu arada ben burada şeyi kapatacağım ya. Bu bizi çok zorluyor şu an. Şunları kapatacağım. Yoksa öleceğiz biz burada. Görüntü o. Bakın şuna vururken mesela vuracaklar mı? Bir bakalım. Evet. Bir sıkıntı gözükmüyor ama. Sanırım bunların bir tanesine dokunduğunuz zaman diğerleri atak haline geçiyor. Neyse sıkıntı yok. Ha, mana potu atıyor. Coin'i güzel. İyi ya, fena değil. Biz buradan pek zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Tamam, çok iyi oldu. Hadi bakalım bir saat hızlandırılmış geçelim, ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar planı değiştirdim. Çünkü bu range'imi tam açamadığım için yandaki moblara vuramıyorum. Onların bir tanesine vurdum. Bu range dışındaki bir tanesi bana saldırıyor ve ölüyorum maalesef. İki kere exp kaybettik. O yüzden şu an tek moba döndüm. Şuradaki büyük çıkan Barbarian'ı keseceğim. Evet, bundan bir tane hemen başlar başlamaz bir tane Crystal Pants aldık. PP attığını biliyordum zaten. Ama ekstra ne atar onu bilmiyorum. Coin'i güzel, 6300 coin veriyor. Respawn süresi de çok uzun değil diye algıladım. Şimdi tekrardan birlikte görürüz. Ben açıkçası bunları keseceğim. Çünkü bu minyonlar beni şu an çok zorluyorlar. Başında olmamız lazım. Elle dönmeniz lazım. AFK hiçbir şekilde kesilecek bir mob değil. Neyse biz bir önce bir saat bir şurayı dönelim. Ardından bakalım respawn süresi bizi nasıl yarıyor. Kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Bakın evet, çok fena değil. Biz burayı dönebiliriz. En azından o şeydeki Balrog'daki moblar gibi değil. Bu şekilde ayarladım. Bir tık mesafeli ayarladım. Oradan Malice'imi atacağım. Geleceğim. Yine önüne de şu skill'leri bıraktım. 51 skill'lerini. Bakalım ne elde edeceğiz? Birlikte görelim. Bir saat hızlandırılmış ilerleyeceğiz. Sonra tekrar her zaman gibi ilerleyeceğiz diyelim. Hoşçakalın.
Arkadaşlar 40 dakika oldu hemen hemen. Yani daha 40 dakika olmamış ama ara veriyorum çünkü dışarı çıkacağım. Telefondan uzaktan bağlantıyla yapacağım için 1 saat raporu sıkıntı olacak. Yani şöyle en azından ne attığını gördük. Coin olarak ortalama bize saatlik 350K bandında bir para atacak. Yani gayet idare eder bir para. Ama yani şey çok güzel. Yani pot 100 tane potu geri koydum, görmüşsünüzdür belki.
Pot zararı yok. Olduğu gibi potu depolayacağız. Yine 20-30 tane de olsa saatlik bize verecek. O da bir güzel rakam. En azından para ediyor. Aynı zamanda yani gayet yarım saatte şöyle kaç parça? 6, 10, 12 parça ürün almışız. Neredeyse 2-3 dakikada bir tane FP atıyor. Şu çöpler de para edecektir. Yani sanki burası da artık zarar yazmayacak gibi hissiyatı verdi ama biliyorsunuz böyle konuşunca illaki zarar ediyoruz. Önemli olan burası, bakalım buz vesaire türevlerini atıyor mu ama MS atacaktır. Çünkü beyaz gözüken moblar genelde MS atıyorlar. Bakalım ilerleyelim. Ben yine ara ara geldikçe rapor vermeye çalışacağım. Haydi bakalım, umarım karla kapatacağımız bir video olur. Özellikle Servant'tan sonra güzel bir kâra ihtiyacımız olacaktır. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle bir 4 saati bitirdik. 4 saat ya bitmek üzere, 11 dakikası kalmış. Şimdi çöpleri sattım. Biriken çöpleri. Yani 4 saatte 5M 200K 150K civarı bir paramız oldu. 110 tane mana potu biriktirdik. Çünkü biliyorsunuz ilk baştaki potu koymuştum. Yani burada da bir 500-600K'dan neredeyse 6M'e yakın bir para gelmiş. Bir de şunlar var. Şöyle Rogue FP'ler mevcut. Bir tane complete attı. High class drop'u var mıdır diye bir bizi sorgulattı açıkçası. Yani genelde complete atan slotlar boost da atıyor ama bize mi denk gelmedi bilmiyorum. Bakalım, daha çok erken saatlerdeyiz. Yani yeni bir slot mu keşfediyoruz diye bir mutlu oldum değil olmadım değil açıkçası. Bakalım göreceğiz. Biraz daha devam edelim. Şey hiç harcamıyor Genie Yağmur. 4 saatte 2 Genie Yağmur harcadık. Pot zaten harcamıyoruz. Ne can potu ne mana potu. Şu an için çok iyi ilerliyor. Umarım böyle devam ederiz diyelim. Bakalım. Yine ben ara ara rapor vermeye özen göstereceğim. Evet, bir süre daha geçti. Şöyle çöplerimizi satacağız. Üstümüz dolmaya başladı iyice. Hemen şöyle bir emlik çöp buradan. 500 kalsa. Çöplerin şeyi çok güzel. Yani çöplerin getirisi gayet güzel. Şöyle açalım. Hem de ne için girelim? Şunun için girelim. Priest Impact aldık. Yani Priest Impact görünce biz de bir umutlandık açıkçası. Priest Impact demek High Class System drop'u var mı acaba demek. Yani burası bize hep bir şeyler <laughs> gösteriyor. Umarım şu 20 saat bitmeden, ya maksat kar etmek de değil. Yani maksat en azından bir şeyler attığını görürsek yeni bir slot keşfetmiş oluruz. Umarım bir şeyler verir bize. Ama şu oranı çok iyi, onu söyleyeyim. Yani şimdi mesela şuradan bakıyorum bir saniye. Ne kadar olmuş? Hadi bir saat düş. 4, 8, 7 saatte 4, 8, 10, 15, 16, 17, 18. 7 saatte 18 parça FP almışız Rogi'ye. Bakın bunlar 250K'dan çok rahat satılabilir. Tabii biz bunları upgrade yaparız ama çok rahat 200-250K'dan satabileceğiniz materyaller, onu söyleyeyim. Neyse devam edelim bakalım. Başka bir şeyler elde edebilecek miyiz acaba?
Bu arada tam kapatıyordum. Bir arkadaşımız olsa PM attı. Çok güzel yorumlar yazmış. Leonov arkadaşına da çok teşekkür ediyoruz iyi dilekleri için. Hadi bakalım. Eslant'ta var birkaç slotumuz daha. <laughs> Bir tane drop aldık. Ya çok önemli bir drop değil ama şöyle slottan MD attı. Yani beklediğim gibi bu slottan bir şeyler biz alacağız. Genelde ne bileyim şöyle bir ön görüde bulunayım. MD drop'unu atan moblar, tarz eslant mobları boost da atıyor diye biliyorum. Yani umarım doğru tahmin ediyorumdur. Bakalım, bekleyeceğiz. MD MD'dir, zararı yok. Şöyle şunu satacağım, bunu böyle göstermiştim zaten size, üste koyalım. Yani güzel ilerliyoruz. Ben açıkçası hiç beklemiyordum. Yani artık bunu sonlara bıraktım. Kesin zarar olduğu için. <laughs> Ama güzel ilerliyoruz. Bakalım devam etsin burada. Umarım daha düzgün birkaç bir şey daha da alırız. Mutlu oluruz diyelim. Evet, farmımızı yarımladık şu anda. 10 saat, hatta 1 saatte şeyimiz vardı. 11 saat olmuş. Şöyle 11 saat oldu. Şu kadar FP'miz, bir tane MD'miz, bir tane shell'imiz var. Farm'a devam edeceğiz. Böyle bir ara rapor vereyim dedim. Çünkü bu saatte bırakmıştım. Şimdi bugün devam edeceğim kaldığım yerden inşallah. İyi gidiyoruz şu anda. Umarım bu şekilde ikinci 10 saatte güzel verimli geçiririz. Devam edelim. Ben yine ara ara gelmeye özen göstereceğim. Evet, sonunda 20 saatimizi bitirdik. 20 saatin sonunda, yani kastıklarımız burada, o yüzden çok böyle ekstra girmeyeceğim. MS'miz vesaire yok. O nedenle çok böyle oyalayıp da tablo kısmı için beklemeye gerek yok. Şöyle hemen çıkanları göstereyim, sonra tablo kısmına geçelim. Arkadaşlar ilk saatlerde çok fazla Rogue FP aldık. Gördünüz zaten. Ondan sonra sürekli şey attı. Mage ve Warrior ağırlıklı attı. Birazcık şans herhalde durumu. Şöyle 33 tane Rogue FP'miz mevcut. Onun yanında 2 tane Shell aldık. Bir tane Priest, bir tane de Complete göğüslük. Bir tane MD'miz var, biliyorsunuz göstermiştim. Onun dışında 21M 450K, 21.5M'lik bir coin gelirimiz var. Ve tam 555 adet de mana potu biriktirmişiz. Ben bunları hemen bir tablo yapayım. Masrafımızı bir hesaplayalım. Şimdi yeni yağmur masrafımız çok yok. Burada bir 5 tane harcamışız. Bir de şu çarktan 5'li çıkmıştı. Onun 3 tanesi gitti. Toplam 8 tane de yeni yağmur masrafımız var. Onlara göstermiş olayım. Bir tablo yapalım. Tekrar görüşelim.
Arkadaşlar tüm FP'leri artı 6 yaptım. Şimdi şöyle buranın bize toplam kağıt olarak maliyeti 10.5 M'lik bir maliyeti var. FP'leri de 200K diye hesapladım tabloda. Bu şekilde 6600 de burası. Yani 17 M bandı bir maliyete geliyor. Yani 4 tane FP aldığımızda biz çok rahatlıkla kâra bile geçmiş oluyoruz. Yani 1 M falan civarı. Kâr, hadi kâr demeyelim. 4 tane FP bizi zarar ettirmiyor. Üstü tabii kâr, altı zarar, öyle düşünebiliriz. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Burada yani FP alayım basayım diye farm yapılır mı bilmiyorum ama yine de farmımızı yaptık. En azından bir ufak bir upgrade'imiz olmuş olsun. Bakalım elde edebilecek miyiz bir şey? Tabii biz artı 7 konusunda birazcık şanssızız biliyorsunuz. Bu da geçmezse inanın hepsini bir de basacağım, yeter artık. <laughs> Evet, şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım. Yani FP upgrade etmek artı 3'ten karlı olmayabilir. Ama biliyorsunuz buy pazarları kuruyorlar 500K'ya vesaire 600K'ya. O şekilde aldığınızda ve bastığınızda size kar ettirme ihtimali yüksek. Bu arada biz buradan zarar edeceğiz. Biz 4 parça alma ihtimalimiz şu an bence 0 burada. Şuna bakar mısınız ya, şaka gibi. Ya biz bu bilmiyorum ya, ben zaten bu Knight Online'daki benim en büyük sıkıntım bazı slotlarda özellikle mesela Raven RP vesaire çok güzel slot ama ben dayanamıyorum ve upgrade yapıyorum. Upgrade yaptığımda tabii slot zarar yazıyor. Şuraya, ama bu kadar da olabilir mi ya? 15 parçamız vardı. 9 parça bu 9. 8'de 0 çektik şu anda. 9. parça 9'da 0. İnanılır gibi değil ya. Gerçekten bir tane bile alamayacağız. Bak bu da yanmış. 10'da 0. 11 gönderdim. Ha, bu sanki bir geçti mi acaba şüphesi verdi. 11'de 0. Abi inanamıyorum ya. Bu da yandı. Gördüm. 12'de 0. Evet, upgrade neden yapmamalıyız? Şimdi bir tanesi geçer. Bak burada bu kadar içinden bir tane inat gibi geçer. Evet. Bu da yandı. Ona bile ihtimalimiz yok herhalde. Ha, bu geçti galiba. Şimdi göreceğiz ama geçti gibi geldi. Şaka mı bu ya? Ya gerçekten şaka mı? <laughs> Bu da yandı. Gerçekten bu da yandı. Şaka gibi. 15 tane artı 6'dan bir tane bile artı 7 alamamak nasıl bir senaryodur ya? Arkadaşlar sakın. Bakın yani biz sizin yerinize olmayacak slotları deniyoruz. Biz sizin yerinize olmayacak upgrade'leri yapıyoruz. Sakın denemeyin. Ya gerçekten bu oyunda bu anvil sistemi çok enteresan ya. İnanılır gibi değil. Ya resmen şu an gidip bir şeyler çekip upgrade yapasım var. O kadar içime oturdu ki bu durum. Yapmayacağım. Vazgeçtim. Neyse. Hadi tablo kısmına geçelim. Zaten niye upgrade yapamamamız gerektiğini anlamış olduğunuzu umuyorum ki. Tablo kısmında görüşürüz.
Evet, hemen tablomuzu verdik. Şimdi şöyle coin anlamıyla çöpleri sattığımızda ve toplam coin'de 21M 450K'lık bir gelir elde etmişiz. Rogue FP 33 adet var. Ben bunu iki tane shell'imiz var. 200K'dan saymıştım Rogue FP'leri. Shell'lerin tanesi 300K'dan falan gidiyor. Onları da 200K'dan ekledim. Yani Rogue FP sayısı 33'te ona 35 yazdım. Onun yerine düz hesap. 200K yazdım. Aslında Rogue FP'ler de 200K'dan daha pahalı. 250 falan normalde ama ben onu 200 yazdım. Sonra yok o kadar paraya satılmaz bilmem ne dediler. Upgrade yapmak daha kolay. Biz onları bunları upgrade yapacağız tabii ki de. 7'den buraya yazdım. 555 adet manaya 1M 100K. Bir tane MD'miz var. 1M 10'a yazdık. Toplam gelirimiz 30M 550K. Masraf kısmında ise 10 adet geniyemiz var. 8 adet de hammer'ımız var. 16M 700K'lık bir masrafımız oluştu. 1 Ocak tarihi itibariyle çekiliş yapacağım için bugünü bekledim. Gerçi bu videoyu koymayacağım ama olsun. <laughs> Evet, 720 tane kitap harcamışız. Toplam 18M 550K'lık bir giderimiz var. Toplam net kazancımız slottan 12M. Bu şekilde de slotun geliri. Ama ben dedim şu FP'leri bir basmak istiyorum.
Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Tablodan sonra göstereceğim bu sefer. Hemen geçiyorum FP'leri basmaya. Orada tekrardan görüşürüz.
Bir sonraki farm slotumuzda görüşmek üzere.
Ama hesap kısmı bu şekilde, bilginiz olsun diyelim.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.
Bir FP'leri basalım.